Haftalardır sonbaharla birlikte bu kışın zor geçeceğini ve Covid'le başımızın dertte olduğunu, sadece bizim değil bütün dünyanın başının dertte olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu arada tabii siz şimdi ben bunu söylerken hani okulların açılmasını destekliyordun diyeceksiniz. Ben desteklemeye devam ediyorum ama ben kendi adıma bunları elbette söylüyorum. Bilim adamları bunun üstüne konuşsun ve tartışsın, farklı görüşler var demeye çalışıyorum. Bunu da açıklamaya gayret edeceğim hemen sonrasında. Ama şimdi çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Bir kere önlemler gevşedi biliyorsunuz bu yaz. Sonra kafalar karıştı. Şeffaf değil yeterince, bilgileri tam olarak vakıf değiliz. Bu arada güven de azaldı ama bu virüs bunun bu gibi hiçbir gelişmeye bakmıyor. Bakmıyor, hepimiz için tehdit olmaya devam ediyor ve bahardan daha tehlikeli durumda. Etrafınıza bir bakın, duymaya başlamışsınızdır. Çok daha yakınımıza geldi. O yüzden Covid alarmı en üst seviyede.
İstanbul Türkiye nüfusunun kabaca 5'te birine sahip olmasına rağmen şimdi %40'lara varan bir olgu ve ölüm sayısına sahip.
Bakanlık tabiriyle sehven ya da veri tabanındaki arızadan değil bu kez. Bunu gizleyecek hiçbir açıklama yok. İstanbul için alarmın rengi yeniden kırmızıya çevrildi. Anadolu yakasından Avrupa yakasına, megakentin bir ucundan diğer ucuna her bir noktası kırmızıyla kaplı. Başta Bağcılar, Esenyurt, Ümraniye olmak üzere Arnavutköy, Küçükçekmece, Kağıthane, Zeytinburnu, Fatih, Pendik ve Sultanbeyli gibi birçok ilçede virüsün olmadığı güvenli bir nokta yok. Çok yüksek risk taşıyan ilçe listesi uzayıp gidiyor. Uzmanlar Hayat Eve Sığar uygulamasında kırmızıya dönen yerlerin özellikle işçilerin yaşadığı bölgeler olmasına dikkat çekiyor. Evinizden çıktınız ve iş yerinize gitmek zorundasınız. Güvenli, virüsün olmadığı bir sokak bulabilmek için Hayat Eve Sığar uygulamasını açtınız. Ancak öyle bir sokak bulmak neredeyse imkansız gibi gözüküyor. Örneğin biz Zeytinburnu'ndayız ve virüsten kaçmamız görünüşe göre pek de mümkün değil. Günlük vaka sayısı sadece İstanbul'da değil tüm Türkiye'de her geçen gün artıyor. Dünyada da yükseliş hızı arttı. Öyle ki cumartesi günü kayıtlara geçen 392 bin vakayla bir günde tespit edilen en yüksek vaka sayısıyla rekor kırıldı. Virüsün yayılmasını engellemek için birçok ülke hızla yeni tedbirler hayata geçirdi.
Başta Fransa, İtalya, Almanya, İspanya, İngiltere gibi ülkeler olmak üzere çok sıkı önlemler aldılar. Paris'in de içinde olduğu büyük kentlerde akşam 9'la sabah 6 arasında sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
67 milyon nüfusa sahip Fransa'da son açıklanan günlük vaka sayısı 29 binin üzerinde. 83 milyon nüfuslu Almanya'da ise son 24 saatte 5 bini aşkın yeni vaka tespit edildi. Diğer ülkeler günü gününe vaka sayılarını açıklarken Türkiye'de durum farklı. Vaka sayıları değil, hastaneye yatırılan hastaların sayısının açıklandığını itiraf etmişti Sağlık Bakanı. Nüfusu neredeyse Almanya kadar olan Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın Göre günlük hasta sayısı 1815.
Doğrulanmış vakalar değil, yalnızca kendisinin hasta diye adlandırdığı vakalar.
Sağlık Bakanı vatandaşımızın moralini bozmaya kimsenin hakkı olamaz diyerek sayılara güvenilmesini istemişti. Türk Tabipleri Birliği ve Türkiye Psikiyatri Derneği ise birlik ve beraberliği korumak için gerçekleri söylemek gerekir sözleriyle yanıt verdi. Ama hala Türkiye'de ne kadar vaka olduğunu kimse bilmiyor. Hasta ve vaka ayrımını da uzmanlar anlayamıyor. Fahrettin Koca 8 katı olduğunu söylese de uzmanlar vaka sayısının en az açıklananın 10 katı olduğunu düşünüyor. Bu da tespit edilen günlük 18 bini aşkın yeni vaka demek.
Türkiye bütün verilerini şeffaflıkla açıklamazsa hem ne durumda olduğumuzu anlamak hem de alacağımız önlemlerin etkiliğini değerlendirmek maalesef mümkün olmayacaktır.